Merhaba arkadaşlar. Bugün annem markete gitmiş ve bana sürpriz yapmış. Bu neydi ismi?
Mutlu haylaz yumurtalar.
Anne. Evet, Mutlu Haylaz yumurtalardan almış. Annem beni de çok mutlu etti. Ve yumurtalarımızın içinden bu çıktı. Ve bu yeni, yeni yumurtamızdan da robot çıktı.
Evet arkadaşlar, bu panda yumurtası gösterelim mi anneciğim?
Evet.
Şöyle bakın. Bu yeni bir ürün. Yeni çıkmış.
Evet.
Biz de denemek için aldık bir tane. İçinden de robotumuz çıktı bu şekilde.
R S B Z.
Şöyle minik bir robot çıktı içinden.
<clears throat> Anne, bak robot sesi nasıl?
Evet.
Ben X A Z yeni yapıldı ürünlerimden.
<laughs> Evet, şimdi e, haylaz yumurtalarımızı açmaya geçelim mi?
<laughs> Evet. bir, iki, üç.
Hadi aç bakalım.
Yırttık. Bunun ayakları çıkıyor mu? Yok, bunun çıkmadı. Bunun çıkıyor mu?
Ayakları çıkıyor sanırım anneciğim.
Ah, çıkıyor. Ama bize kalp göndermiş.
Evet, <laughs> çok tatlı.
Evet. Çok tatlı. Ben açmadım arkadaşlar. Pat diye bir yan açıldı. <laughs> Aa. <laughs> Sıkıtır.
Neyse, ne çıktı içinden bir bakalım.
Sıkıtır. Ondan sonra şekillerimiz yine ayak.
Bir tane uykulu emoji çıktı içinden.
Ve bir tane ayak.
Evet.
Bir tane benim harfim. Olgun. O harfi. Ve ben bu harf pek bilmem. Bir hamur.
Başka ne çıktı? İki ta- iki tane oyun hamuru çıktı.
İki oyun hamuru. Hem de siyah.
Bir tane de sakız var galiba.
Hı?
Evet, bir tane de Vivi'den sakız çıktı.
Çilekliymiş. Şuraya koyayım ben. Evet. Çöplerimi alayım. Şuraya koyayım.
Evet, şimdi diğer yumurtamıza geçelim.
Mutlu haylaz yumurta. Ha, şapkaları hareket ediyormuş. Ee. Du. Di. Du. Hadi öbürüne geçelim. Şimdi. Bir, iki, üç. Deliği varmış burada. <laughs> Gizli gülümsüyor.
Evet, ağzı var.
Evet. Ağzı var. Yine aynı açılı. Aa, arkadaşlar tahmin edin ne sıkıntı çıktı.
Ne çıktı?
Ayıcık.
Bakayım.
Ayıcık.
Göster bakalım. Evet.
Ayıcık çıktı sıkıntılarımızdan.
Burada da mutlu ayıcık çıktı.
Bunları yapıştırayım. Mini, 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 mini. Bunlar burada kalsın.
Bu yumurtamızdan neler çıktı?
Aa, beş, dört,
Rakamlar, evet.
iki ve bir.
Evet.
Hı hı.
Yine aynı şekilde iki tane oyun hamurumuz var, değil mi?
Bu ne? İki.
Onu bilmiyorum anneciğim. İçinden minik bir parça çıktı ama.
Neyse bu aslında onun parçası değil ki. Yine sakız.
Yine bir tane Vivi'den sakızımız çıktı.
Onu da koyalım. Arkadaşlar çok güzel. Değil mi?
Evet.
Ben düşünmüş. Aa arkadaşlar birisi bunların maviymiş. Açılan yumurtalarımız da. Bunların da ikisi mavi. Bunların birisi mavi, birisi siyah. Şunları koyalım. Aa öbür malzemeleri yok mu? Bence bu sıkıntıları başka bir yere yapıştırayım. Mesela kalemliğime ya da dolaplara. Çok evet, istediğim yere yapıştırırım.
Olabilir. İstediğin yere yapıştırabilirsin anneciğim.
Ya da benim Barbie motorum vardı. Onun üstüne de yapıştırabilirim.
Olabilir.
Hatta yapıştırayım.
Çok güzel olur.
Bir tane. Ve motor geldi.
Nereye yapıştırdın?
Buraya kasasına.
<laughs> Sepetine mi yapıştırdın?
Evet, sepetine yapıştırdım. Çöpü burada kalmış. Onu da buraya koydum. Parmağımı da koydum. <clears throat> Öbürünü nereye yapıştırayım arkadaşlar? Öbürüne.
Onu istiyorsan yumurtaların üzerine yapıştırabilirsin.
Aa doğru.
Mutlu yumurtaların.
Bence buna yapıştırayım. Bu da çok tatlı olur. Şuraya yapıştırayım. Ayı. Hoca ayı. Maşada oynayan ayı. Hoca ayı. Şimdi hamurlarımızı açmaya başlayalım mı anne?
Bence hamurlarımızı şimdi açmayalım artık, sonra açalım, olur mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyorum. Siz benim canımsınız. Aynı arkadaşlarımsınız zaten. Görüşürüz.